Merhabalar, Bir Nevi Biyografinin 13. bölümüne hoş geldiniz. 25 Mayıs Pazartesi günü ABD'nin Minneapolis kentinde polis işkencesi sonucu öldürülen George Floyd'un hayatını kaybetmesinin ardından başlayan ve ülke geneline yayılan ırkçılık karşıtı protestolar devam ediyor. ABD tarihine baktığımızda bu tür olayların çok kez tekrarlandığını ve ne yazık ki son olmayacağını da anlayabiliyoruz. Irkçılığın kimine göre hastalık, kimine göre ise bir ideoloji olduğunu böyle dönemlerde bütün insanlık tekrar masaya yatırıyor. Fakat devlet başkanları da dahil hiç kimse bu olayların tekrar edilmeyeceğinin garantisini veremiyor ne yazık ki. Bu vesileyle bu bölümümüzde ABD'de ırkçılığın tarihsel gelişiminden bahsedeceğiz. Amerika Birleşik Devletleri kuruluş hikayesi ve kozmopolit yapısı bakımından diğer dünya ülkelerinden farklı. Öyle ki daha 16. ve 17. yüzyıllarda dönemin önde gelen ülkeleri bu kıtada kolonileşmeye başladı. Kıtada kolonileşmeye başlayan ülkeler okyanusun öbür ucundaki Avrupa ülkeleri. Bu ülkelerin başını İspanya, Fransa, Büyük Britanya ve Hollanda gibi ülkeler çekiyor. Koloniler kurulmadan önce kıtada yaşayan yerliler vardı. Amerikan yerlileri. Günümüzde bu insanlar Kızılderililer yahut kıtanın yerlileri olarak bilinir. 1600'lü yıllarda ABD'nin tarımsal ekonomisinin gelişmesiyle birlikte ucuz iş gücü talebi de aynı oranda arttı. Beyaz iş gücünün maliyetli ve yetersiz olması Amerikalıların tabiri caizse Afrika kıtasından köle ithal etmesine sebep oldu. İlk olarak o dönemki Portekiz sömürgesi olan Angola'dan 1619 yılında gemilerle köleler getirildi. Transatlantik köle ticareti de denilen bu ticaret biçimi sadece Amerika'ya özgü bir ticaret değildi. Transatlantik köle ticareti Afrikalı kölelerin Avrupalılar tarafından esir edilmelerini ve satılmalarını içeren Atlantik Okyanusu kıyılarında faaliyet gösteren bir ticaret biçimiydi. Ticari ve sanayi amaçla büyük ölçekli bitki üretimi için kullanılan tarımsal alan ve işletmelerde çalıştırılmak üzere Kuzey ve Güney Amerika'da köle ihtiyacının oluşmasıyla birlikte çeşitli milletlere mensup esir tüccarlarının milyonlarca Afrikalı zenciyi köle olarak götürüp Amerika'da satmaları neticesini oluşturdu. 15. yüzyıldan 19. yüzyıla kadar sürdürülen bu ticaret milyonlarca insanın ailesinden ve hayatlarından koparılması anlamına geliyordu.
Bununla beraber Afrika'daki insan gücünün neredeyse yok edilmesi de ayrı bir kayıp. Sömürgeci Avrupa devletleri ihtiyaçları olan köleleri iki yolla temin ettiler. Bunlardan birincisi Batı ve Orta Afrika'daki kabile reisleri ve hükümdarlarla anlaşmalar yaptılar. Anlaşmaya göre hükümdarlar köle temin edecekler, karşılığındaysa Avrupa ülkelerinden manifatura ürünleri, silah ve barut gibi ürünler alacaklardı. İkinci yol, esir tüccarları tarafından yağmalama yoluyla Afrikalı yerlilerin köleleştirilmesi ve satılmasıydı. Kölelerin gemilerle Amerika kıtasına taşınması esnasında yapılan zulümler ağırlığını hissettirmeye başladı. Köle taşıyan gemilere Tumberio yani ölü taşıyıcılar adı takılmıştı. Esir Afrikalılar güvertenin altında karanlık bir ortamda birbirine zincirlenmiş, kenetlenmiş olarak ayağa kalkma, oturma imkanından mahrum bir şekilde yaklaşık 2 aylık bir yolculuk yapmak zorundaydılar. Mümkün olduğunca fazla köleyi Amerika kıtasına taşımaya amaçlayan tüccarlar, hamile ve çocuklara da aynı muamelede bulunmak üzere insanları üst üste istifliyor ve yolculuk esnasında gözdağı vermek için şiddete başvuruyordu. Öyle ki yarıya yakını yolculuğunu tamamlayamadan ölüyordu. Buna bir anlamda kurtuluş dememiz çok da yanlış olmaz herhalde. Zira sağ salim ABD'ye ulaşanları yıllar boyu sürecek bir esaret ve sefillik bekliyor. Köleler ABD'nin kuzeyine nazaran güney bölgesinde daha çok bulunuyordu. O dönem ABD'den Avrupa'ya yoğun bir pamuk ihracatı vardı ve bu ticaret ABD için son derece karlı bir işti. Dolayısıyla köleler ağırlıklı olarak pamuk tarlalarında çalıştırılıyordu. Tarihsel bazda bazı rakamsal veriler var elimde. Onları sizlerle paylaşmak istiyorum. 1790 yılında 760 bine yakın siyah var Amerika'da. Bu siyahların 700 bine yakını köle. Yalnızca 60 bin civarı özgür siyah var. Yani siyahların %92'si köle. 1800 yılında 1 milyon civarı siyah var ve yaklaşık 900 bin adedi köle. Yıllar geçtikçe bu oran pek değişmiyor ne yazık ki. 1860 yılında iç savaşın başlamasından hemen önce Amerika'da 4,5 milyona yakın siyah bulunuyor ve bunların 4 milyona yakını köle. Özgür siyahların oranı sadece %11. Verilerden de anlaşıldığı gibi köleliğin yasaklandığı 1865 yılına kadar özgür siyahların oranı %14'ü geçmemiş. Söz konusu oranı oluşturan siyahların çoğu Amerika'nın kuzey bölgesinde yaşayanlar. Nitekim köleliğin yasaklanmasına en çok karşı çıkanlar da Amerika'nın güneyindekiler olacak haliyle. Zira ellerindeki bedava iş gücünü kaybetmek istemeyecekler.
Başlangıçta yalnızca emeğin hırsızlığı, siyahın beyazı zengin etmesi olarak algıladığımız bu olgu, kölelerin siyahi olmasından dolayı Amerika'yı gelecek yıllarda zorlu bir sürece sokacak. Öyle ki bu zorlu süreç Amerika'yı iç savaşa kadar götürecek. Köle ticaretiyle beraber ırkçılık sorunları baş gösterecek ve bu sorun günümüze kadar çözülemeyecek. Bu uğurda birçok insan mücadele verdi ve hayatını kaybetti. Her ne kadar Amerika bu sorunun iç savaşla birlikte kapandığını ve köleliği kaldırdıklarını, köleliğin kaldırılmasıyla ırkçılığın da bittiğini savunsa da olayların hiç de öyle olmadığı aşikar. 19. yüzyıl ortalarındaki Amerikan yapısını incelediğimizde güney bölgelerinde büyük çiftliklerin ağırlıkta olduğunu ve tarıma dayalı bir ekonominin geliştiğini görürüz. Güneyde hal böyleyken Amerika'nın kuzeyinde durum farklı. Amerika'nın kuzeyinde ekonomi sanayiye yönelmiş ve serbest iş gücü ortaya çıktığından kölelik kaldırılmıştı. Öte yandan Amerika'nın batısında yeni kurulan eyaletlerde kölelik yasaklanmaya başladı. Dolayısıyla az önce de söylediğimiz gibi Güneyliler bu durum karşısında endişeliydi. Köleliği kaldıracağını vaat ederek seçimlere giren Abraham Lincoln 1860 yılında seçimi kazandı. Bu duruma karşı çıkan Güneyli 7 eyalet Amerika'ya karşı bağımsızlığını ilan etti. Kısa bir süre sonra 4 eyalet daha katıldı. Hal böyle olunca Amerika kuzey ve güney olmak üzere iki kutba ayrıldı. Nisan 1861 tarihinde başlayan iç savaşla beraber Amerika kaosa sürüklendi. Kuzey ile güneyin bu çarpışmasından çok sayıda insan hayatını kaybetti. Kuzey'in zaferiyle sonuçlanan iç savaş sonrasında kölelik 31 Ocak 1865 tarihinde anayasa kararıyla kaldırıldı. Bu tarihten 5 gün sonra Abraham Lincoln suikast sonucunda hayatını kaybetti. İç savaşın bitimiyle beraber güneydeki bütün kölelere özgürlük hakları verildi ve güneydeki köleliğe dayalı tarım ekonomisi de sona erdi. İç savaştan önce ekonomik açıdan eşit olan kuzey ve güney varken savaşın sonunda kuzeyin ekonomik yönden güneyden çok daha ileri olduğunu görürüz. Zira köleliğin kaldırılmasıyla güneyin köleliğe dayalı tarım ekonomisi de ağır bir darbe yedi. Öte yandan iç savaş sonunda siyahlara özgürlük hakları verilse de belli bir süre sonra bu haklar beyazlar tarafından geri alındı. Kölelik kalkmıştı belki ama hiçbir zaman beyazlarla eşit olunmadı. Otobüslerin beyazlara ayrılmış koltuklarına oturamamaktan tutun da yine beyazlara özel umumi tuvaletlerin kullanılamaması gibi uygulamalar mevcuttu. 1965 yılına kadar oy kullanma hakları bile bulunmuyordu. Yaklaşık 400 yıl boyunca temsil edilme hakkına sahip olmadan yaşama anlamına geliyordu bu da.
Evet, bugünlük burada bırakıyorum. 1600'lü yıllardan başlayıp genel hatlarıyla 20. yüzyılın ortalarına kadar olan dönemi özetlemeye çalıştım. Keşke Amerikalılardan bahsederken siyah beyaz olarak değil de insanlar, bireyler olarak bahsedebilsek. Ama ne yazık ki belli aralıklarla yaşanan bu üzücü olaylar buna müsaade etmiyor. Pek edecek gibi de durmuyor yakın zamanda. Haftada en az bir bölüm çıkarmaya çalışıyorum. Yayınlarla ilgili önerileriniz olursa Instagram'da yer alan Bir Nevi Biyografi hesabıma DM'den yazabilirsiniz. Bundan mutluluk duyacağımı şimdiden söyleyeyim. Yayınlarım Spotify, Apple Podcast ve Google Podcast başta olmak üzere diğer platformlarda da mevcut. Hepsinde aynı anda yayınlanıyor. Dolayısıyla yayınları istediğiniz herhangi bir platformdan dinlemeyi tercih edebilirsiniz. Dinlediğiniz platformdan sayfamızı takip etmeyi de unutmayın lütfen. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Esen kalın.